Evet önce dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere, sizlerle birlikte bir gece seansında, şu an saat gece iki, hatta üçe geliyor. Gece seansında e, R S I'ye bakarak işlem alacağız, para kazanacağız. E, R S I'mizi açık kapatalım. Şu an Quotex e, opsiyondayız. Önerdiğim bir site. Ben burayı kullanıyorum. Binomo'dan sonra. İkinci binomo. En, en sevdiğim binomo. Ondan sonra bura. Düzenli gelirler elde ediyorum bu arada. E, R S I dönemimizi dokuza alıyoruz. E, seviyeler kalabilir böyle. otuz yetmiş iyidir. otuz yetmiş üzmez. Evet, R S I'm şu an ekranda. Şurada gördüğünüz gibi bir alanın dışına çıktı. Şöyle üç dakika aşağı yönlü otuz dolarlık gerçek hesaptan işlem aldık. Burada da geldi işlem bilgimiz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu işlemimiz geldi. Başarıyla kapandı. Şimdi bir işlem daha diyeyim ben. Hemen geliyorum. Şimdi devam ediyoruz. Ee, bir işlem daha buldum. Şuradan hemen hatta işlemimize giriyorum ben. otuz dolarlık işleme girdik. Şu an gördüğünüz gibi R S I'nin yetmişine vurmuş durumda. Eğer biraz daha ilerlerse şuraya kadar oradan da işlem açacağım. İzleyelim.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi daha yeni R S I ve en önemlisi de martingale stratejisini kullanarak bütün zararlarımı çıkarıp hesabımı tekrar kâra geçirdim. İşte martingale stratejisi böyle kullanılır. İşte risk böyle alınır. Daha yeni gördüğünüz gibi hesabımın neredeyse yüzde yüzüyle risk aldım. Son yedi dolarımız kalmıştı. Ama şu an dört yüz iki dolarımız var. Güzel bir şekilde kâra geçtik. Evet, güzel bir riskti. Bir işlem daha bulalım o zaman. Geliyorum o zaman. Gel geliyorum şimdi. Arkadaşlar bir işlem daha buldum. üç dakikalık yukarı yönlü on dolarlık işlem alıyorum. Bu da son işlemimiz olsun. Eğer bu işlem olmazsa buraya yirmi beş dolar yazıp tekrardan yukarı yönlü işleme gireceğim. İzleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımızı beş yüz kırk sekiz dolar yaptık. Yine martingale'i kullandık. R S I tam olarak sinyal vermedi. Ama martingale yine yüzümüzü kara çıkarmadı. Bütün zararlarımızı kapatıp şu an beş yüz kırk sekiz dolar hesap bakiyesine ulaştık. Videoyu izlediğiniz, e, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar, iyi günler dilerim. Hatta iyi geceler. Şu an gece olduğu için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dolandırılmayın. Teori falan diye inanmayın. Allah'a emanet.